Sınavım kötü geçti diyenlere söyleyeceklerim var. Beni çok iyi dinleyin. Evet, L G S sonucum kötü diyenlerin bilmesi gereken birkaç şey var. Öncelikle sınavım kötü geçti, her şey bitti modundan çıkın ve tercihlere odaklanın. Doğru tercih bizi mutlu edecek bir liseye taşıyabilir. Ve şunu unutmayın, L G S net veya puan sınavı değil, bir sıralama sınavıdır. Evet, senin sınavın kötü geçmiş olabilir ama belki sınavı senden çok çok daha kötü geçen yüzlerce, binlerce, on binlerce, belki yüz binlerce öğrenci var. Dolayısıyla bu ne demek oluyor? Yüzdelik dilim çok önemli. Hatta tersten bir örnek verirsek geçmiş yıllarda full çekip ilk tercihine giremeyeni bile gördük. Yani moral bozmaya gerek yok. Bu sınav olumsuz veya olumlu birçok sürprize gebedir. Bekleyip birlikte göreceğiz. Son olarak yeni açılan okulları, artan azalan kontenjanları mutlaka takip edin. Bu okullarda sürpriz yerleştirme sonuçlarına sahne olabilir, benden söylemesi. Bu videoyu veli ve öğrencilere mutlaka gönderin.